oz bk s d وختک دئنه دا هي د وختې اينه د روزه اينه د وختک هيا کې دوه وخت د دعا وکړې خدای تعالی تمام د دعاوی قبول وکړي او هرشي وختکې اندکه اما پیغمبر علي صلوات الله والسلام نه وټي او وخت کې جام وخته یواز د ورته کې د پیغمبر علي صلوات الله والسلام وټي کې کې وی دعا وی ذکر وکړې فشر دعا وکړه ته خدای تعالی وی دعاء خاطري و ذكري و دعائي قبول بك بك ذكري ما شيء ذكري ما اوا لا اله الا انت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض يا زل الجلال والاكرام قال ما في خوانت و بشترم شخورا دعاء بكم بإذن خداي تعالى ام تشيج ربي عزتي بخوازن خداي تعالى جي uygun dit ve Kudayi Teala ve kabul buka ina tava cuma ve tava mübarek be bugün cuma bütün kardeşlerimize hayırlı bereketli cumalar dileriz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte diyor ki cuma gününde bir vakit var ki o vakitte edilen bütün dualar Kabul olur. O vaktin hangi vakit olduğunu söylememiş ama kısa bir vakit olduğunu söylemiştir. Başka bir hadisi şerifinde Cuma günü kim bu zikri yaparsa ve bu zikirden sonra dua ederse Allah onun edeceği duaları kabul edeceğini söylemiştir. Zikrimiz şudur değerli kardeşlerim. La ilahe illa ente ya hennan ya mennan ya bedi'as semavati vel ard Ya zel celali vel ikram Dedikten sonra Duamızı yapalım Rabbimizin izniyle Ve Rabbimiz de Uygun görürse Edeceğimiz dualar kabul olacaktır Çünkü Peygamber Sallallahu aleyhi ve sellem Bize bunun müjdesini vermiştir Şimdiden Rabbim bütün Ümmeti Muhammed'in bütün Müslümanların cumalarını hayırlı bereketli kılsın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.